Diyarbakır'da sekiz Haziran tarihinde Kürt gazetecilerine yönelik bir operasyon gerçekleştirildi. Bir dizi gazeteci yirmi iki kişi düzenlenen ev baskınlarıyla gözaltına alındı ve sekiz gün boyunca emniyette tutuldu. Bu operasyon kapsamında Jemi, Tel, P İ A ve Arı Prodüksiyon şirketinde şirketlerine baskın düzenlenerek fotoğraf makinesi, kamera, bilgisayar, hard disklerinin de aralarında olduğu mesleki ekipmanlara el konuldu. Bugün burada üç ayı aşkın süredir özgürlüklerinden kopartılan on altı gazeteci için bir araya geldik. Gazeteci arkadaşlarımızın tutuklanması üzerinden üç ay geçmesine rağmen haklarında yürütülen soruşturma tamamlanıp iddianameye dönüştürülmediği gibi tutukluluğa yapılan her bir başvuru ise olumsuz yanıt verildi. Kısa bir kısa sürede iddianame hazırlanarak ve arkadaşlarımızın serbest bırakılması gerekiyor. Basın haykırmak ve herkesi bu mücadele, bu mücadelede ortaklaşmaya çağırıyoruz. Gazetecilik suç değil.
Siyasette ve basında hiçbir zaman sözün bittiği nokta olmamalıdır. Sözün bittiği nokta, düşünceye kelepçenin vurulduğu nokta çatışmadır, şiddettir, gözyaşıdır, ölümdür.
Şey, faaliyet belgesini almamız lazım.
Örneğin Apê Musa'nın mahkemesiydi. Ankara'da görülüyor bu dava. otuz yıl önce yol ortasında öldürülen özgür basın geleneğin mimarı mahkemesiydi. Maalesef bir zaman aşımı tehlikesiyle de karşı karşıyadır. Diyarbakır'da sekiz Haziran'da tutuklanan on sekiz Kürt basıncının ne suçu var? Sözünü söylemekten, yazısını yazmaktan, mikrofonunu uzatmaktan, kamerasını tutmaktan, fotoğraf makinesinin deklanşörüne basmaktan başka ne suç işlemiştir? Bu ülkede herkes her örgüte mensup olabilir. Kimsenin hukuki güvencesi yoktur değerli arkadaşlar. Kimsenin yasal, anayasal güvencesi yoktur. Özgür basını her zaman dimdik ayakta olmuştur. Bundan sonra da ayakta olacaktır. Biz de bunun için buradayız. Tüm kamuoyu da bu duruma duyarlı olmaya çağırıyorum. Kısaca söyleyeceklerim bundan ibaret. Teşekkürler.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Sorun yok neyse.
Ee, şey var.
Ben Serdar Ertuğrul.
Serdar Remziye Temel hocamızın bilgiler alabilirsiniz.
Mehmet Ali ile.